Mehdiyet Kur'an'a hakim bir açıklamadır. Kehf suresindeki konu baştan sona kadar Mehdiyet'i anlatır. Hızır'la buluşma, Zülkarneyn bahsi, Zülkarneyn dünyaya hakim olması. Mesela Zülkarneyn peygamber değil, devrinin Mehdisidir. Zülkarneyn'i Allah Mehdi olarak gönderiyor, şaşırmıyorsun. Calut'u yenmek üzere Talut'u gönderiyor Mehdi olarak, şaşırmıyorsun. Ahir zaman Mehdi'sini gönderiyor, şaşırıyorsun. Şimdi bu olmaz. Madem Cenab-ı Allah'ın adeti böyle, zorluk zamanlarında Mehdi göndermiş, Kur'an'da da bunu açık açık belirtmiş, ahir zamanın büyük Mehdi'sini de Cenab-ı Allah gönderecek. Benim kanaatim, gördüğüm kadarını da göndermiş. Alametlere göre öyle görünüyor. Resulullah diyor ki tüm olarak yeryüzünün meliki 4 tanedir. Onlardan ikisi müminlerden, ikisi de kafirlerdendir. Zülkarneyn ve Süleyman müminlerdendir. Nemrut ve Buhtunasr ise kafirlerdendir. Yere 5. olarak evlatlarımdan Muhammed Mehdi sahip olacaktır diyor. Yani ben sahip olacağım diyor Resulullah. Nerede geçiyor? Mektubat-ı Rabbani, İmam-ı Rabbani'nin mektubatında 2. cilt 251. sayfada. Mehdi tıpkı Zülkarneyn ve Süleyman gibi dünyaya hükmedecektir diyor Peygamberimiz. Bak. Tıpkı Zülkarneyn ve Süleyman gibi dünyaya hükmedecektir. El Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi Muntazar sayfa 29. Bu hadisin doğruluğunu neden anlıyoruz? Ayet de bunu destekliyor. Ayet çünkü Tevrat ve Zebur'a gönderme yapıyor. Tevrat ve Zebur'a baktığımızda dünya hakimiyetini görüyoruz.